Şimdi hiç çıkmayacağım ya.
İndi.
Olması lazım.
Ha onlar da
Ayakta kalan son oyuncu.
Sağ köşe, sağ köşe. Bir tane daha sağ köşe var.
O sağında, o da o Sage'in hemen yanında.
Bir düşman kaldı.
Sağ köşe.
Üç. Neyse.
Helal lan. Bir tane double door.
Tam kafadan.
Aa.
Acıdı mı?
Bekle.
Bir düşman kaldı.
Üç.
Şu yanında. Sana
Bir düşman kaldı.
Yavaş.
Nerede?
Spike düştü.
Hemen öldüğüm yerde.
Bıçaklandın. Bıçaklandın.
Körüm var.
Ucuzcu.
Onu nasıl sattık? Altı Sage.
Biri gitti.
altmış birim.
Bir düşman kaldı.
Düşman yer. Ultim hazır.
Oy.
Helal.
Ee, şey
Kim daha güçlüymüş gördük.
Bravo.
İyi uykular.
Solda solda. Ha, orada.
İndi.
Yani tamam. Botsun.
yüz on yedi.
Jet'i indirdi.
B plant.
Spike yerleştirildi.
Çanta yolda.
Helal.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Son otuz saniye. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Kafadan.
Spectre var galiba. Helal, be.
Helal sana.